Pnömokonyozundan farkı nedir? Ya da pnömokonyoz nedir? Böyle soralım. Pnömokonyoz organik veya inorganik tozların, minerallerin, gaz ve buharın akciğerlerde birikimi sonucu ona karşı reaksiyon, bu reaksiyon fibrozis şeklinde oluşuyor.
Yok, böyle çekince çekiliyor galiba.
Akciğerin non-neoplastik lezyonu. Pnömokonyozda esas fibrozis olacak. Peki pnömokonyoz, bana pnömokonyoz örnekleri verin. Mesela silikozis, duydunuz mu?
Aspergillus pneumonis. Aspergillus.
Hayır, sarkoidoz değil. Asbestozis, kömür işçisi pnömokonyozu. Bunlar pnömokonyoz nedenleri. Silikozis bildiğiniz gibi taş ocağında, kum madeninde, kot beyazlatırken işçiler silikozis oluyor mesela. Asbestoz, asbeste maruz kalmak, beriliyozis, pamuk ve kenevire maruz kalan işçilerde görülüyor. Bunlar pnömokonyoz. Peki pnömokonyozla akciğerde karbon birikimi arasında fark ne?
Dediniz ya fibrozis.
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 Tamam. Şu bizim pnömokonyoz makroskobimiz. Burada eğer elinizle dokunursanız bunun gayet fibrotik olduğunu görürsünüz. Bu fibrotik diffüz de olabilir, nodüler de olabilir. Arkadaşlar silikoziste mesela nodüler bir fibrozis görülüyor. Asbestozde diffüz interstisyel bir fibrozis görülüyor. Yani kömür işçisi pnömokonyozuyla akciğerde karbon birikimi arasındaki farkın fibrozis olduğunu bilin. Bir de kömür işçileri kömür tozuna maruz kaldıklarında bu kömürün içinde sadece karbon yok. Antrakoz pigmenti demek karbona maruziyet. Ama kömür işçisi bir kömür madeninde çalıştığında o kömür tozunun içinde organik ve inorganik maddeler de var. Bunlar pnömokonyozu, kömür işçisi pnömokonyozunu ve sonuç olarak da diffuse interstisyel fibrozise neden olan durumu oluşturuyor. Anladınız mı bunu? Burada nodüler fibrozisimiz var. Böyle elinizle dokunduğunuzda eldiven giyerseniz eğer gayet sert olduğunu ve yine hafif bizim karbon birikimi, antrakozluğun da bunda olduğunu görürüz. Bu şekilde bir örnek. Ama buna dokunduğumuzda, yani akciğerde antrakoz pigmenti sigarayla olabilir, işte egzoz gazıyla uzun süreli maruziyet sonucu olan da gayet akciğer dokumuz yumuşak, normal bir akciğer dokusu gibi. Ama pnömokonyozda fibrozis var. Akciğerine %95 tümör, akciğerin tümörlerine geçelim. Akciğerin tümörlerinin %95'i, tabii primerleri için konuşuyorum, bronşepitel hücrelerinden kaynaklanıyor. Diğer %5'i de karsinoid, mezotelyoma, lenfomadan oluşuyor. Size ne söylendi? En çok squamous hücreli mi, adenokarsinom mu dendi?
Squamous hücreli.
Türkiye'de squamous, dünyada adenokarsinom.
Adenokarsinom en sık Ama bu dünya kriterlerine göre gerçekten de bizim patoloji laboratuvarlarına gelen örneklerde bizim karşımıza daha çok hep yassı epitel hücreli karsinom çıkıyor akciğerde. Bunu primer için konuşuyoruz. Yassı epitel hücreli karsinom daha çok nereye yerleşiyor? Büyük santrallerin bronşlarında yerleşme, büyük bronşların santraline yerleşme eğilimli. Peki ne oluyor mesela yassı epitel hücreli karsinomda en önemli etken ne? Hepimizin bildiği gibi sigara.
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 Şuradaki bizim örneğimiz yassı epitel hücreli karsinom ama size hiçbir zaman bu makroskobi preparatı gösterildiği zaman buna squamous hücreli ya da yassı epitel hücreli karsinom diyemiyorsunuz. Çünkü bunun kesin tanısı mikroskobiyle konulacak, tamam mı? Ama elimize aldığımızda bunun bir akciğer dokusu olduğunu ve büyük ihtimalle de bunun sigara içen bir akciğer dokusu olduğunu, sigara içen bir kişiye ait akciğer dokusu olduğunu anlıyoruz. Gördünüz mü? Şurada karbon birikimi var. Şuraya baktığımızda bronşları görüyoruz. Bronşa yakın, yani santral yerleşimde bir tümörümüz. Gri beyaz renkli, nispeten düzensiz sınırlı, sert kıvamda bir tümör. Bunu biz mikroskobik olarak incelediğimizde bunun yassı epitel hücreli karsinom olduğunu anlıyoruz. Makroskobik olarak size bu sorulduğu zaman buna yassı epitel hücreli karsinom diyebilirsiniz ama ben şunu tavsiye ederim. Böyle bir specimende şöyle gösterdiğinizde şunu deyin. İşte bir akciğer dokusu olduğunu, sigara içen bir kişiye ait olduğunu bu dokunun, işte çapı yaklaşık olarak 3-3,5 santimetre çapında, gri beyaz renkli, düzensiz sınırlı bir tümör. Tamam mı? Bunu biz mikroskobik olarak incelediğimizde de yassı epitel hücreli karsinom olduğunu anladık. Düzensiz sınırlı. Görebilirsiniz.
Hocam bir de yerleşimini bir daha söyleyebilir misiniz?
Yerleşimi daha çok santraldir.
Santral.
Yani büyük bronşlara yerleşme eğiliminde.
Bronşların terminal bronşların santralinde.
Bunun için de zaten klinik bulguları bronşlara yerleştiği için daha erken veriyor. Yani öksürük, hemoptizi, bu tür bulguları daha erken veriyor. Adenokarsinom ikinci tümörümüz. Adenokarsinom da santral yerleşir ama adenokarsinom bir özelliği en sık periferal yerleşim. Ama hep periferal değil, yani santral de yerleşebilir. Ama sorulduğunda en sık periferal yerleşimli olduğunu göreceğiz. Bakın şu plevramız olduğunu düşünün. Bakın şurada tümörümüz var. Görebiliyor musunuz? Şurayı plevra olarak kabul edersek bakın şurası tümör. Yani ne demek? Periferal yerleşmiş. Bronşlara açılmıyor demek. Yine bu da gri beyaz renkli bir tümör. Buradan biz örnek almışız. Onun için makroskobisi çok güzel değil. Örnek alınmış. Yine düzensiz sınırlı gri beyaz renkte bir kitle lezyon. Adenokarsinomlar daha çok sigara içmeyenlerde en sık görülen kanser. Eğer kanser olarak sınıflarsak, yani o şekilde yaparsak sigara içmeyenlerde en sık görülen tümör diyoruz. Kadın erkek eşitliği hakkında Hangisi? Kadın erkek eşit diye mi? Kadınlar da daha nispeten daha sık görülüyor ama size ne söylenmişse siz onu söyleyin. Yine gri beyaz renkte düzensiz sınırlı kitle lezyon dersiniz ve periferal olduğunu söylersiniz. Yani hiçbir zaman bunu makroskopide bu akciğerde adenokarsinomdur demeyin. Yani çünkü bunu bilemiyorsunuz. Biz de bilmiyoruz. Bu nedir acaba? Açıp bakacağız, örnek alacağız. Örnekleyip onun sonucuna göre değerlendireceğiz. Adenokarsinomlar daha küçük olma eğiliminde, daha yavaş büyüme eğiliminde ve daha erken metastaz yapma eğilimindedirler. Tamam? Bu da adenokarsinomuz.
Yok, bir de timüs var.
Bu kadar.
Teşekkür ederim.